Kastamonu Canlı Yem, doğanın kalbinden canlı teslimat, canliyemonline nokta com. canliyemonline nokta com, Türkiye'nin her köşesine hızlı, güvenilir ve canlı yem teslimatı. Evcil dostlarınız için doğadan gelen tazelik, üreticiden direkt kapınıza. Tarihi, kültürü ve yemyeşil doğasıyla Kastamonu, şimdi canliyemonline nokta com'un canlı yem hizmetiyle doğallığı evcil dostlarınıza taşıyor. Evcil hayvanların sağlıklı gelişimi için doğal, protein açısından zengin ve katkısız canlı yemlerle beslenme, doğanın en saf halini evinize getirir. Un kurdu, morio kurdu, çekirge, dubia hamamböceği ve cırcır böceği çeşitleriyle. canliyemonline nokta com, Kastamonu'daki tüm hayvanseverlere taze üretim ve canlı teslimat garantisi sunar. Kastamonu'da ormanın tazeliği kapınızda. Ilgaz Dağı'nın serinliği, Daday'ın yemyeşil doğası, Cide'nin deniz kokusu. Kastamonu doğanın kalbinde bir şehir, biz de o doğallığı evinize getiriyoruz. canliyemonline nokta com, özel havalandırmalı ambalaj sistemiyle Kastamonu'nun her ilçesine güvenle ulaştırır. Kastamonu Merkez, Taşköprü, Tosya, İnebolu, Cide, Araç, Daday, Azdavay ve Bozkurt ilçelerine yirmi dört ila kırk sekiz saat içinde canlı teslimat yapılır. Her sipariş doğrudan üretimden çıkar, yüzde yüz canlılık garantisiyle kapınıza gelir. Canlı yemin faydaları. Canlı yem, doğanın sunduğu en doğal beslenme şeklidir. Evcil dostlarınızın güçlü, enerjik ve sağlıklı kalmasını sağlar.